İşte seni potaya sokuyoruz, sokuyoruz, elenmiyor. Zaten ben bu kızlar evinden çok dolmuş bir şekilde erkekler evine gittim. Erkekler evinde de Kerim o şekilde konuştuğunda ben tamamen artık hani zaten çok doluyum. Hani en ufak bir şeyde hani kıl kapıyorum artık. Durum böyle olunca da bana farklı bir kelime kullandı. Salak falan filan dedi. Ben yani sahipsizmişim gibi burada bir muamele görülüyor.
Biz burada hepimiz sahipsiziz.
Sahipsiz ne demek? Yani kim sahipli de yani?
Biz burada hepimiz sahipsiziz.
Yani evet, sen bir bireysin.
Kim sahipli?
Böyle yapma kendine.
Nasıl bir şey, beklentin ne? Onu bir anlat bize. Kime özeniyorsun? Yani şöyle biri olsaydı beni savunsaydı mı diyorsun? Ya da burada arkadaşların da var. Onlara da sitem edebilirsin. İlla bir adam olmak zorunda mı bu? Sahipsiz ne demek? Bunu daha önce de kullandım. O yüzden anlamaya çalışıyorum. Gel bir sarılayım sana.
Öykü Hanım, bana hiçbir zaman sarılmadınız ama.
Allah'ım sen de birine bir şey yapıyorum bana yapmadın. Birine bir şey söylüyorum bize söylemedin.
Hepimize sırayla sarılın.
Ben seni özürleme seven bir adam yani.
Perinaz kalk sarılayım gel. Önce
Kaç kere
Tamam,
sana sarılayım gel.
dedim ya.
teşekkür ederim.
Ama sen benimle dertleşmiyorsun ki. Sen kalbini açmıyorsun ki.
Teşekkür ederim.
Ben sarılmadım mı sana yeterince? Yetmedi benim sarılım.
Teşekkür ederim. Ben biraz kıskanç.
<laughs> Onu anladım.
Teşekkür ederim.
Evet, o kadar. Sıkma kendini.
Teşekkür ederim.
Sahipsiz ne demek bir anlat bakayım. Ne oluyor sahipsiz olunca?
Peçete getirelim şuraya. Hadi Ufuk sen getir kanka.
Ha? Tamam ama sıkma kendini.
Bir yerim olduğunu düşünmüyorum. Herkes aynı.
Buraya ait mi hissetmiyorsun? Ama sahipsiz dediğin zaman bu hani başka bir şey oluyor.
Eşten mi bahsediyorsun?
Bence de eşten.
Seni koruyacak biri bir ilişkin mi olsaydı istiyorsun?
Savunacak biri yok.
Yani arkamda biri olsaydı Kerim bana bu şekilde zaten konuşamazdı.
Hı.
Yani kendimi hani tek başımayım ve tek başıma mücadele ediyormuşum gibi herkes üstüme geliyormuş gibi hissediyorum.
Öylesin. Öylesin, tek başınasın. Çok da iyi mücadele ediyorsun. Hiç kimseye de ihtiyacın yok. Burada tek başınasın ama dışarıda seni destekleyen, seven insanlar da var. Güzelim bak, hiçbir zaman bir erkek var diye sahipli olmuyorsun. Tamam mı? Bunu sen de biliyorsun. Hadi ağlama artık.
Teşekkür ederim.
Hayır, teşekkür etme. Yani bu güzel bir düşünce değil. Onu ben bir kere kafandan at. Burada evet haklısın. Her galaya yaklaşırken sen bir şekilde Bu gerginliği yaşıyorsun. Kolay bir şey değil. Yani 9 canlı şura dendi. Bunun şakaları yapıldı. Bunu hazmetmek kolay değil tabii ki. Kerim, var mı söylemek istediğin bir şey?
Buyurun Öykü Hanım.
Yani hani bir...
Ben konuşursam yine ağlayacak, kırılacak, üzülecek. Ben yorum yapmayayım isterseniz.
Niye?
Yine ağlayacak, yine öfke kontrolü sorunu yaşayacak. Çünkü benim konuştuğum şeyler absürt bir şey değil. Ben kimseye yani yakıştıramadığım hithamlarda o tür bir küfür kullanmam. Yani şu anda hiç diyaloğa girmeyeceğim bir profil listesinde. Çünkü insanın azıcık karşı taraftakinin de insan olduğunu ve ailesinin izlediğini bilmesi gerekir. Ve ona bağırsam da evin kuralları gereğinde konuştum. Hadi bir tane salak kelimesi çıktı ama gidip de o kadar argo bir kelime bir kıza hele ki hiç yakışmıyor. Bana o kullandığı hitamı keşke bir sevgilisi olsaydı da.
Ama bir kadına kullanılacak bir söz değil o.
Keşke bir sevgilisi olsaydı da bu evde olsaydı da o zaman sevgilisi bana o hitabı kullanabilseydi. Onu demek istiyorum sadece.
Ben de sana diyorum ki sen de bir erkek olarak bir kadına salak, yani bu kelimeyi kullanmamalısın.
Seni kimse seni kimse istemiyor, seni kimse istemeyecek.
Ama farkında mısınız bilmiyorum. Ben hayatımda kimseye bak bu şekil yani ben yorum yapmak istemiyorum o
Artık bunları söylemenizden o kadar sıkıldım ki yani.
Yani Öykü Hanım bana da gelip yeni gelmişim, bir dakika, yeni gelmişim, benim konuşmaya hakkım yokmuş, benim kimseyi eleştirmeye hakkım yokmuş, pardon da ben burada...
yüzden. Çünkü sürekli evde de bunu yapıyordu.
Yeni geldiğin için değil. Yani sen bu
Bana diyor ki sen insanları eleştirebilecek son kişisin. Bu ne demek ya?
senin ilişkinin bu şekilde olduğu için bunu söylüyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Yani diyor ki sen hızlı ilerledin, Meleğe de bunu
Sen çok hızlı
Tamam, ben
diyorsun
ilerledin
Bunu kim diyor?
diyor.
bana
Sen mi
hayatımda biri var diye ben
göre.
diyorsun, o mu diyor?
eleştiri yapamayacak mıyım?
Bana diyorsun ki Kerim'de gözün mü var?
10. bölümde Belis'le kavga ediyor Barış için.
Kerim'e mi seviyorsun?
Onu Elisa söyledi bu
10.
Kerim'le
bölüme.
arada.
editlerin yapıldığı için bu. Ya sen ne saçma. Kerim burada kaç aydır burada? Ben Kerim'e bir kere merhaba dememişim.
Ben hiç diyaloğa girmedim.
Şimdi mi geldi fake ilişki demek?
Şu an nasıl oluyor da bir anda bana bu kadar patlıyor bilmiyorum ama yakıştıramadım yani onu o ithamları.
Elisa'nın söylediği o oyundaki sinsi.